Taner ve Taner'in vuruşuna top üstten out. Nejat ileriye doğru gidiyor. Yani ortasını yapmak üzere veriyor. Kemal'e, Kemal dolduruyor. En gerideki futbolcu onun kafa vuruşu ve top kalenin bir hayli üzerinden ona pas verebilir. Ve bir ileri top. Küçük Taner topla buluşuyor. Simovic de alıyor ve ileride Yalçın topu bekliyor. Küçük Taner'le kalenin içerisine atıyor. Kalenin içerisine atıyor Kaptan Cüneyt tam kale direği dibinde çıkarmaya muvaffak oldu. Taner topla buluştu ceza çizgisi üzerine, tekrar Beyhan şut ve kaleye doğru gidiyor Simovic. Topu almaya muvaffak oldu. Nejat var. Nejat topla buluşuyor, ceza çizgisi üzerine vuruyor ve gol! Gol maçın tam 50. dakikasında Bursaspor 1, Galatasaray 0. Gol Nejat. Hücumu Erhan topu kontrol etti. Sağla vuruyor ve kaleci Mehmet'in, yerde yatan Mehmet'in kucağında top. İleride bir tek Savaş vuruyor ama Uğur'un vurduğu top üstten dışarıya gidiyor. İlyas düşüyor. Nejat göğüs topu vuruyor ve Simovic. Boş vaziyette Gürsel vuruyor ve yandan out. Ve hakem İlyas Ayan müsabakanın sonucunu ilan eden düdüğünü çaldı.